Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. on dört yirmi Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, hafta başında Merkür Yengeç burcuna geçiyor. on üç Temmuz'da bir Ağustos'a kadar Yengeç burcunda kalacak. on sekiz Temmuz'da Venüs Yengeç burcuna geçiyor. on iki Ağustos'a kadar Venüs Yengeç burcunda kalacak. Ee, özellikle maddi konularda sizi destekleyebilir Venüs'ün pozisyonu, bazı küçük şanslarla karşılaşabilirsiniz. Bu süreç içerisinde, e, özellikle, e, ortaklı gelirler alanında, e, şanslarınız olabilir. E, gecikmiş bazı konuları da çözüme kavuşturabilirsiniz sevgili yaylar. Evet, on altı Temmuz'da Jüpiter Aslan'a geçecek. Jüpiter'in Aslan seyri iki, on iki Ağustos iki bin on beşe kadar sizin için oldukça verimli görünüyor. E, ateş grubu bir burç olduğunuz için e, hayatınızda önemli şanslar, fırsatlarla karşılaşabilirsiniz e, sevgili yaylar. Daha fazla e, seyahat edebileceğiniz bir yıldasınız. Bunun yanı sıra eğitimle ilgili, yüksek öğrenimle ilgili daha fazla fırsatla karşılaşabilirsiniz. Yeni girişimler olabilir. Daha önceden yarım bıraktığınız konuları tamamlamak için fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Medya, yayıncılık, radyo, televizyon gibi konular özellikle yine, e, bu alanlarda destekler bulmanız mümkün. Hukuksal bazı işleriniz varsa, e, bu alanlarda da Jüpiter size önemli yardımlarda bulunabilir, sorunlarınızı çözüme kavuşturabilir. Evet, gezegen değişimlerinden sonra ayın pozisyonlarına bakalım. Ay on dört Temmuz'da Kova burcunda olacak hafta başında. Hafta başına yakın çevreyle ilişkileriniz artabilir. Kısa seyahatler yapabilirsiniz. Biraz daha iletişim yoğun olacak hafta başında. on beş Temmuz'da Ay Balık burcuna geçiyor. on beş Temmuz, on altı Temmuz daha çok ev, evle ilgili konular, aileyle ilgili konular sizin için öncelikli olacak. on yedi, on yedi Temmuz'da Ay Koç'a geçiyor. Ay Koç burcundayken yaratıcılığınız artabilir, motivasyonunuz artabilir. Biraz daha kendinizi moralli hissedebilirsiniz. Olaylara daha hevesli yaklaşabilirsiniz. on dokuz Temmuz'da Ay Koç burcunda son dördün fazında olacak. Mars'la karşıt açısı var. Çocuklarla ilişkiler, sosyal hayatınız, arkadaş çevrenizdeki kişilerle iletişimlerde bazı kısa süreli ani gerginlikler oluşabilir ya da kontrol dışı harcamalar söz konusu olabilir. Ufak tefek kaza, sakarlıklar yine özellikle dikkat etmemiz gereken bir gün olduğunu işaret ediyor. Ayın ve Mars'ın pozisyonları sevgili yaylar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzda izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.